Hepinize merhaba kanalıma ve yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım, aa, ışığım düştü. <laughs> Selam, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok ama çok iyisinizdir. Bugün bana bu aralar sorduğunuz A Y T denemen nasıl geliyor? A Y T denemesi çözdüğünüz sorularının cevabını birlikte bulacağız. İlk öncelikle şu an saat ona geliyor, tamam mı? Ben sekiz buçuk gibi kalktım. Normalde bu videoyu dün çekecektim. Ama sonra dedim ki yarın erkenden bu videoyu çekeyim. Hem Y K S zamanı ile birebir oluyor ya, zaten üç saat sürmeyecek eminim ki benim denemem. O yüzden sabahtan çözmek daha mantıklı geldi bana. Hala Mayıs ayına gelmişken, bakın ben İzmir'de yaşıyorum şu an. Ve hala Mayıs ayına gelmişken uzun kollu giymemiz şaka mı? Ya biz geçen sene bu zamanlarda ölüp bitiyorduk ve şu an ben hala battaniyeyle, hala uzun kolluyla duruyorum. Yani gerçekten o kadar içinden geçtik ki bu iklimimizin. Yani Mayıs ayındayız ve uzun kollu giyiyoruz. Hani dışarı çıkarken belki kısa kollu falan giyiyorsunuzdur da yani evin içinde anlamsız bir şekilde hala uzun kollu giyiyorum. Çok saçma. Ve bu arada kahveyi de azalttım. Bir tık korktuğumdan dolayı, çünkü çarpıntım geçmiyor. Böyle sol tarafta şey hissi oluyor ya arkadaşlar, kötü bir hismiş gibi. O oradan hiç gitmediği için dedim ki tamam. Benim bir süre kahveyi azaltmam gerekiyor. Günde sadece bir fincan içiyorum. O geçen size gösterdim ya. Artık o leğende içmiyorum. Korkmaya başladım çünkü. Su molası, evet. Bugün K R Akademi'nin yeni çıkardığı beşli A Y T deneme seti var elimde. Çok mutluyum açıkçası A Y T denemem olduğu için artık. Ve en sevdiğim hocalarım var. Yani ben eşit ağırlıkçı olduğum için zaten belli başlı hocalar var. E, sayısal e, tayfanın pek hocalarından haberdar değilim açıkçası. Özellikle matematiğin Fatih'i, Kenan Kara, Deniz Hoca benim best hocalarım. Sonra V I P Fizik, Celal Hoca, senin biyolojin. Saadettin Hoca Türkçeci zaten benim hocamdan hepimiz biliyoruz. Koray Karameşe ve Felsefe Atölyesi var. Ve bu denemenin içerisinde beş tane deneme var. Bence ben pek fazla piyasada açıkçası bu tarz bir beşli deneme görmedim. Genellikle hani beş farklı yayının denemesini koymayı tercih ediyorlar. Ve ilk denemeyi çözeceğiz bugün sizinle birlikte. İlk denemeye dün baktım, tamam mı, bir göz ucuyla, hani sayfa kontrolü yaparsınız ya. Matematiği gördüğüm an böyle geçen sene o A Y T matematikteki anılarım depreşti. O yüzden bir tık açıkçası matematik tarafından korkuyorum. Ve şu an kırk sekiz gün kadar bir zamanımız kaldı. A Y T denemelerinin, A Y T konularının bizim için önemi Büyüktür T Y T yani. O yüzden lütfen A Y T denemelerinizi aksatmayın ve analizlerini yapmayı da unutmayın. Çünkü mesela bu denemeyi çözdükten sonra, özellikle A Y T bazında konuşuyorum. Hani bunun analizini yapmadıktan sonra, edebiyatta yapamadıklarımı öğrenmedikten sonra hani bana katkı sağlayacak bir şey yok. Çözmesem de olur. O yüzden lütfen analizlerini iyi yapın. Ve açıkçası bu videonun ne videosu olacak biliyor musun? We listen, we don't judge. Çünkü matematikte ilk konuları falan unuttum. Tamam mı? Ve üzerinden bayağı geçti ben çalışan. Hani integralde şu an e, belirli integraldeyim. Daha geçmedim. Değişken değiştirmeyi oturtmaya çalışıyorum. Bir yandan da türevden sorular çözüyorum ki unutmayayım diye. Türevi unutursam çok büyük sıkıntı çünkü. O yüzden bir tık sıkıntıdayım. Zaten A Y T tarihe tekrardan başladım. Tekrar bir videolarını izliyorum tekrar etmek amacıyla. Coğrafyayı götürüyorum. Edebiyatı da aynı şekilde. Öyle işte, şimdi hazırsanız birinci denemeyi çözüyoruz. üç, iki, bir, başlayalım. Açıkçası şu an bütün moraller sıfır, sıfır, sıfır. Ya bu matematik ne? Bu matematik ne? Nasıl bu kadar zor olabilir? Ya ben mi salağım hani, anlamadım orasını. Hani dediğim gibi işte binomdur, olasılıktır falan bunları bilmiyorum. Şu anda da çalışmayı düşünmüyorum açıkçası. Belirli integralden zaten üç tane soru varmış. Keza geometrisimde bir soru bile yapamadım. Durun göstereyim size. Resmen sayfalarım bomboş kaldı. Şu an çok kötü hissediyorum. Wow. Bak. Ve analitiği falan da çok zorlamışlar. Mesela şu soru. Gördüğüm gibi dedim ki bu ne? Şu türev sorusunu yapamadım ya. Yazıklar olsun bana. Şurada bir türev sorusu. Çok basit bir soru. Büyük ihtimalle tek bir rakamı yazmaktan falan kaçırıyorum. Ama o kadar sinirimi bozdu ki yani şu an bütün sinir sistemim çökmüş durumda. Hani edebiyatı ortam. Tamamen bilgi odaklı. Tarih zordu bu arada. Sos birin. Tarih gerçekten zordu. İlk üç sorum boş. Yani hoca ince yerden yakalamış. Ben bir de yanlışlıkla hocaya Türkçeci dedim de hoca tarihçi Saadettin Hoca. Of.
Benim acilen A Y T basmaya devam etmem lazım. Acilen. Hemen kontrol edip geliyorum. Rezillik diz boyu. Yemin ederim rezillik diz boyu. Of. Ağlayacağım. O zaman şimdi hüngür şakır ağlayacağım yani. İlk defa bu arada. İlk defa söylüyorum. Bu bu arada benim ikinci A Y T denemem, söylemiş miydim? Bundan önceki şeydi, bilgi sarmaldı. Bilgi sarmalı matematiği daha iyiydi. Şu an ilk defa gerçekten bu ilk beş altı soru var ya paragrafta sos bir kısmında. İlk defa fullledim. İlk defa. Maşallah diyoruz hemen. Şey fena değil. Edebiyat. Sadece divanda bir kısmı unutmuşum, ona bakmam lazım. Dün çalıştığım konuyu unutmuşum tarihte ya. Salam ya. Bir de şu soru tipini asla yapamıyorum. Nasıl göstereceğim? Şimdi mesela devletler hakkında şey veriyor ya. Ben bunları yapamıyorum arkadaşım. Ben devletlerin ismini zor aklımda tutuyorum. Ama yapmak zorundayım bir eşit ağırlıkçı olarak. Zaten coğrafyada bir tane e, şey vermişti. Şu tabloyu vermiş, tamam mı? Normalde burada hani nüfus artış hızıyla ilgili bir yorum yapamazsınız ya. İzlenmelidir diyor. Ben yine geri zekalılığımdan, cümlenin sonuna kadar okumadığımdan kaynaklı o soruyu yanlış yaptım. Bu arada benim en büyük aptallıklarımdan birisi lise hayatımda da dahil cümlenin sonuna kadar okumamak. Bu bana o kadar fazla puan kaybı ve e, yanlış soru kaybına, yanlış soruya mal olduğu için çok sinirleniyorum kendime ama bir türlü bırakmıyorum şu huyumu. Sos birde de, ay Sos ikide de coğrafyasında anlamadığım bir şekilde üç yanlışım var. Neden yani? Ben bir tane sorunun saçma olduğunu düşünüyorum açıkçası. Tarih kısmında da biraz daha kendimi geliştirmeliyim. Matematik çok kötü ya. Ben matematik bu kadar beklemiyorum. Utancımdan söylemeyeceğim, tamam mı? <laughs> Hayır, sorular gerçekten zor bu arada. Gerçekten zor. Hani benim de unutmuştum falan var ama hani hiç görmediğim soru tipleri falan var. Neyse, bu kadardı arkadaşlar. Ben ve rezilliğim bavulumu toplayıp gidiyoruz. <laughs> Lütfen kötü yorum yapmayın, tamam mı? Üzülüyorum. Bu kadardı. Eğer buraya kadar izlediysen izlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve video beğenmeyi unutma. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.